Tapu işlerini harikalar yani. O yüzden öyle ikisinin olsa kocasının kendi başına satması mümkün değil yani. Hiç öyle bir şey yok gerçekten. Zaten öyle bir şey olsa onu yapan adamı da hoşça kalın iyi günler yaparlar yani.
Tabii ki.
Yani çok isabetli bir yöntem çünkü çok dolandırma işlemleri, çok mağdur işlemleri her geçen gün artıyordu tapularda.
Evet. Şimdi kimliksiz satılamıyor bile.
Onun için böyle kırık kırık yararcasına imzaydı, parmaktı, ayakta imza, oturarak imza, hele hele görüntülü olması çok daha güzel. Birçok tapularda görüntüler de
Evet.
Evet, evet, alınıyor,
Hepsinde
evet,
alınıyor,
kamerasız yok.
evet, evet.
alınıyor.
Sen bizim okuma yazma seferberliğinden mi okuma yazma öğrendin?
Evet hocam.
Ay canım benim, sağ olasın.
Çünkü bir yere gittiğimde bir şey olduğunda bir adres sormayayım, bir yere imza attığımda şey olduğunda sıkıntı olmasın diye evde kitabım, defterim, ondan sonra ne bileyim ben hocam elimden geldikçe şey yaptım. Çünkü çocuklarımın da okumasını istiyorum hocam.
Aferin sana, seni tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum. Bu okuma yazma seferberliğimiz gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız ve eşinin önderliğinde biliyorsunuz 2 milyona yakın kişiye ulaştı. Ama hala da devam ediyor. Yani halk eğitim merkezlerine gider başvurursanız
Evet, halk eğitime gittim hocam.
yine bu seferberlik devam ediyor. Bu bitecek bir seferberlik değil zaten. Şimdi Osman'ın telefonunda başka kadının gönderdiği hamilelik testinin göründüğü bir fotoğraf varmış.
Aynen.
Neymiş o bakayım? Hani?
Hamilelik testi hocam. Ben hamileyim diye resim atmış. Kadın.
Ha bu senin kocanı atmış.
Aynen öyle hocam.
Hayır ben şunu anlamadım. Sen kocanın telefonu nasıl ele geçirdin? Adamı attınız falan da telefonunu mu aldınız? Nasıl yaptınız?
Hayır. Ben tapu dairesine gittim, sabahleyin gittim. Dedi ki başvurmanız lazım.
Tamam onu anladım.
Ondan sonra geldiğimde akşamleyin geldim, oğlana telefon ettim.
Ondan bahsetmiyorum.
Dedim baban evde mi? Evde. Tamam dedim ben geliyorum dedim.
Hayır telefonunu nasıl aldınız adamın?
O kavganın içinde dedim ki kızım da vardı, oğlum.
Çocuklar aldı.
Tabii canım o kavgayla o şeyle dedi Esra dedi ki anne baba bana ver dedi. Telefonu ver. Yine dedi birine mi verdi? Ne yaptın dediğinde kızgınlığından aldı telefonu çaldı.
Hı. Ha, kırmaya çalıştı ama kırılmadı.
He, yani kırmaya çalıştı ki evet kırmaya çalıştı kıramadığından biz telefon alacak bir daha vermedik hocam. Çünkü öbür türlü bilgilere ulaşamazdık.
Ha.
Çünkü şifresi vardı.
Peki bu kadın onu verirse o kadın ne diyor hamilelik testi yapıp hamileyim ben de mi evlen diyor, ne diyor?
Abi orasını bilmem hocam. Ha, test atmış. Bir tane daha var hocam. 2-3 tane var bayan. Bir bayan değil ki. Tabii canım 2-3 tane pikniğe gidiyorlar hocam. Mağazaya gidiyorlar hocam.
Hani bakayım var mı bizde fotoğraf?
Var var hocam var.
Ha bakayım.
Var var.
Ben görmedim.
Her şey ispatlı şahitli. Dese ki yalan söylüyor dedi bak.
Bu aynı kadın mı? Bu başka kadın.
Hayır başka kadın. Hayır başka kadın hocam.
Burası neresi ya?
Bura Ankara.
Ha, Ankara.
Evet Ankara.
Bu
Burayı bilmiyorum.
aynı kadın mı, başka kadın mı? Bir önceki kadın.
Aynen öyle hocam.
Ha, bu kadın. Ama hamile olan kadın bu değil.
Aynen. Hayır o değil hocam.
Ha seninki bayağı gemi azıya almış.
Aynen öyle hocam. Bak hocam. Tabii canım pikniğe gidiyorlar.
Ve o paralar nasıl yenecek? Böyle yenecek işte.
Hayır hocam beni bir tecik de ve markete götürmüş insan değil.
Bu pişirdiği ne Allah aşkına? Piknikte.
Evet. Bir keskinde kendi pişiriyor, o çekiyor.
Demek ki bak bir şey söyleyeyim mi? Demek ki bu erkeğin kalbine giden yol midesinden geçiyor dedikleri falan doğru herhalde. Yani hiç piknikte de böyle yemek memek de yapamam. İnsan alır bir sandviç içine koyar ekmek, peynir. Gider orada işte yürürken yer.
Bak nerelere gezmelere gidiyorlar. Benden ne düğüne gitti, ne cenazeye gitti. Hiçbir yer benim eşimi, benim kızımın düğününde gördüler akrabalarım. Gitmez benden hiç.
Cenazeye bile gitmez seninle.
Hayır kardeşim öldü bak bir hafta öncesi kardeşim öldü. Kardeşimin cenazesine dahi gelmedi. Yemin ederim gelmedi, kardeşimin cenazesine dahi gelmedi.
Senin de kocanın ağzına dişi yok. Yani bu kadına et yedirene kadar bir dişçiye de gitseymiş yani, devlet yapıyor. Niye? Değil mi yani? Şimdi ağzına dişi olmayıp bir sürü kadının orada et yemenin de ne manası var arkadaşlar yani, bilmiyorum ama yanılıyor muyum? Bu ağzına dişi olmayan adamların da çapkınlık şeyine çıkmaları da bana bir değişik geliyor yani. Ha bu kadınlar da bir alem yani, gideceksin orada kavurma mı yapacaksın yani? Pikniğin de bir şey vardı kardeşim, kavurma tencere piknikte. Bak zaten böyle yapıyorsunuz yapıyorsunuz sonra ormanları da yakıyorsunuz yani. Pikniğe böyle gidilmez. Pikniğe bir tane sandviçin içine ekmek ama peynirini koyarsın. Bir de domatesini biberini koyarsın, sararsın böyle kağıdına. Gidersin yürürken iki tane ısırırsın, bir de yanına birer su. Bitti gitti sırt çantanın içine. Böyle kavurma da yapmak, piknikte kavurma yapıyor musun size? Ben ilk defa gördüm piknikte kavurma. Yuh. Mangal da yapmayın abicim, yanıyor ormanlarımız ya. Mangala falan gerek yok. Yani bu bir şıklık, alırsın çantanın içine iki tane sandviç, iki tane de su. Açından da ölmedin.
Aslında böyle yerlerde ateş yakarak bu tip şeyler yapmak yasak.
Zaten yasak aslında. Devlet de yasaklıyor bütün ormanları. İşte böyle ondan sonra yakı veriyorlar.
Kim dinliyor o yasağı? Kimsenin dinlediği yok. Her gün ormanlarımızın yanması işte bu
Evet.
Doğru söylüyor. Kimsenin dinlediği yok diyor ya.
işlerden dolayı.
Doğru söylüyor Eren Bey. Kimsenin de bir şey dinlediği yok ha.
Bunu kontrol
Vallahi
Vallahi yok.
edebilme şansı çok az.
hep biz dinliyoruz ha. Hep böyle bizim gibi insanlar dinliyor. Başkaları dinlemiyor be kardeşim. Biz herhalde gerizekalıyız yani.
Yo, biz şeye göre kodlanmışız, kurallara uymaya.
Müge Hanım hep
Şey hocam şimdi eşimin nasıl bulunmasını istiyorum hocam.
bu şekilde vurdum duymazlıktan birçok ormanlarımız yanıyor.
Evet yandı.
Tabii.
Maalesef, maalesef yani.
Maalesef.
Allah ıslah etsin yani.
İşte onları yakanı da yakacaksın o ormanların içinde. Bak bakalım bir daha
Evet.
Ya dediğim hocam şöyle bak hocam.
yakıyor mu?
Çete mensubu kadın mı?
Evet hocam.
Niye çete mensubu olduğunu söylüyorsun?
Çünkü bunun saflığından yararlandı hocam.
Anam ne safı be? Siz de bu karılarınızı kocalarınızı saf sanmayın yani.
Ben şikayetçiyim hocam. Bunlardan çünkü bir tane olsa neyse. 3-4 tane kadın var hocam. Bunlar çete olmuşlar. Bunlar birlik olmuşlar.
Evini de sattılar diyorsun, parasını yediler.
Aynı evimi de sattılar hocam.
Krediyi de çektiler, yediler.
Aynen hocam.
Tamam seslen sen bakalım bir kocana.
Aynen.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Olsun.
Sen bu Osman'ı geri istiyor musun?
Hayır. Gelmesini istiyorum. Ama evimi kime verdi?
Ama evini istiyor.
Nasıl oldu? Ben onu öğrenmek istiyorum hocam.
Hakkını istiyorsun.
Ha ben hakkımı arayacağım, hakkımı istiyorum. Çünkü benim başıma gelen başkasının başına gelmesin. Başkasının canı yanmasın.
Hanımefendiler, bunu daha önce söyledim ama yine söylüyorum. Lütfen oturduğunuz evi, bunu kocanızla aranız inşallah çok iyi olsun. Allah hiç kötülük nasip etmesin. Ama lütfen gidin tapu dairesine ve oturduğunuz eve aile şerhi koydurun.
Evet.
Gitmedi hocam.
Bakın bu <clears throat> onun gelmesine gerek yok. Bu size özellikle hanımefendilere tanınan, devletin tanıdığı çok güzel bir hizmet. Diyorsun ki olabilir. Bak diyorsun benim ikametgahım burada. Benim evlilik cüzdanım da bu. Çocuklarımla ben burada yaşıyorum. Ben buna aile şerhi koyduruyorum. Bu şu demek. Kocan senden habersiz o evi satamaz. Lütfen bunu yaptırın. Bununla ilgili sanmayın ki kocanıza da bir bilgi gidiyor. Gerçi şimdi bilmiyorum hani E-Devlet'ten bir şey çıkıyor mu ama gidiyorsa da gitsin.
Gidiyor hocam, mesaj gidiyor.
Allah gidiyorsa gitsin. Yani sonunda kavga edeceğini ben hep ne diyorum? Başta kavga et. Gideceksin aile şerhini koyduracaksın. Ona sormana gerek yok. O yani ondan bir şey istemiyor tapu. Gidiyorsun aile şerhini koydurursun. Gidin koydurun hanımlar. Bu durumlara düşmeyin. Şimdi bu kadın kaç yaşındasın Halimeciğim?
Ben 50.
Şimdi 50 yaşında kadın evsiz barksız ortada kaldı.
Aynen öyle hocam, eşimin gelip bana anlatmasını istiyorum. Nasıl oldu? Ne oldu? Nasıl şey aldı? Ben istiyorum. Bana getirin o işimi. Eşimi getirin ki ne oldu? Evimi ne anlamında sattı?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.